Arkadaşlar şimdi sizi zor zarf yapımını kolay yapım zarf yapımını göstereceğim. Çok kolay. Gelin. Şimdi beni çekmeyeceğiz. Annem beni çekecek. Şimdi gösteriyoruz. İki tane parça böyle bir şekilde kestim. Bunu da kesin. Böyle değil. <laughs> Heh. Arkadaşlar böyle bir de böyle yaparsak parçamız eşleşir. Şunu da şöyle öne getiriyorsun. Bak yukarısı tutmadığı şekilde yukarısı tutmazsa olmaz. O zaman işimiz biter. Direkt işimiz biter. Arkadaşlar şöyle kolay zarf yapımı yapacağım. Çok kolay arkadaşlar ya. Hemen şunu şöyle biraz deyince zarfımız oluştu. İlk önce sonucu göstereceğiz. Siz bu isterseniz bütün yapıştırıcıları koyun, pirit falan diğer yapıştırıcılardan. Ben öylesine yapıyorum. İşte zarfımız sona erdi. Benim bir tane daha yapmışım arkadaşlar. Bu da o. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şimdi size çok güzel bir şey yaptıracağım. <laughs> Anne nasıl yapıyorduk? Anne. Anne nasıl yapıyorduk? Dur. Dur dur.